Herkese Güneş Medyam kanalından selamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü konumuz Instagram takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Bu sefer çok uygun fiyatlara çok fazla bir takipçi alacağız. 100 bin, 200 bin, 500 bin takipçiye kadar. Yani dilediğiniz fiyata istediğiniz kadar alabilirsiniz. Bugünkü kullanacağımız site Mor Panel arkadaşlar. Şöyle bir geliyoruz. Şunu yana atalım. TikTok, Instagram, YouTube, istediğiniz platforma hile yapabilirsiniz arkadaşlar buradan. Organik bir şekilde alabilirsiniz. Burada kayıt ol butonu var arkadaşlar. Sisteme kayıt ol diyor. Kullanıcı adı, e-posta adresiniz, şifre ve şifreyi tekrar yazın diyor. Ben robot değilimi seçtikten sonra kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ben de kayıt oluyorum ve hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sisteme giriş yaptım. Şöyle 10 liralık bir bakiyemiz var. Şöyle Instagram'a özel, yani daha doğrusu Mor Panel'e özel arkadaşlar. Ücretsiz Instagram beğeni, izlenme, takipçi şeyleri var arkadaşlar. Buradan istediğiniz kadar tamamlandıkça siparişiniz buradan yapabilirsiniz. Bu şekilde de takipçi kasabilirsiniz. 1000 başına 0.20 kuruş diyor arkadaşlar. 20 kuruş hiçbir şey yani. Maksimum 20 adet yani ücretsiz bu. 0.0 bilmem 4 kuruş. İstediğin kadar at yani. Bu bir para değil. Morpanel.com önerilen sorunsuz hizmetler arkadaşlar. Böyle bu şekilde bütün kategorileri ben size göstereyim. Şöyle yavaştan geçelim. Instagram, mavi tiklerden özel servis. Mavi tik onayla sanatçı yorumu. Instagram takipçi. Aynı şekilde influencer. Keşfet paketi. Yani influencerlar size hikayesini atabilir arkadaşlar. Sayfanızın buradan da reklamını yaptırabilirsiniz. Hiçbir şekilde influencerla iletişime geçemiyorsanız. TikTok beğeni, izlenme, takipçi, yorum. Yani canlı yayın izlenmesi. Aynı şekilde YouTube için, Twitter için, Facebook için, Telegram. Yani Pinterest'e kadar var yani, Spotify. Daha ne olsun arkadaşlar. Adamlar Kwai'yi bile koymuş yani. Ben ilk defa gördüm. Neyse şöyle gelelim arkadaşlar. Önerilen hizmetlere girelim biz. Misal 1000 tane beğeni 3.78 yani hiçbir şey arkadaşlar. Yani çok uygun fiyatları var. Yani ki şu an günümüzde ekonomiye bakılırsa fiyatlar cidden gayet uygun. Şöyle 3,5 liraya da var. 500K hızlı diyor, 4,5 lira. Bunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle 10 lira bir bakiyemiz vardı. Ben 2000 adet kendi hesabıma yollayayım arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yapan 5 kişiye de aynı şekilde sisteme bakiye yükleyip ben kendim 5000 takipçi olacağım 5 kişiye arkadaşlar. Yorumlara kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bu servis detaylarını yapın. Bak link dediği yer kullanıcı adını soruyor sadece. Şöyle bakalım arkadaşlar hemen Instagram'ımıza. Başarının çizgisi. Bu sayfaya yollayacağım arkadaşlar. Şu şekilde.
Şu şekilde arkadaşlar siparişi oluştur diyorum hemen. Siparişiniz alındı arkadaşlar. Başarının çizgisi. Doğru yazdık değil mi? Tamam. Şöyle şu sol alttan da gelebilirsiniz. Şuradan siparişlere. Beklemede diyor arkadaşlar. Bu sipariş tamamlanınca ben size hemen açacağım Instagram'ı. Hatta bir yenileyelim bakalım anlık mı geliyor yoksa. Bakalım anlık gelmiyormuş arkadaşlar. Yani biraz bekletir. Sistem gördükten sonra zaten atmaya başlar. Ben takipçiler yüklendiğinde videoyu başlatacağım. Bakalım kaç dakika içinde gelmiş olacak arkadaşlar takipçilerimiz. Bekliyoruz. Arkadaşlar videoyu kapattım, hemen açtım. Yani yeniledim, <laughs> geldi yani, şansa bakın. Şöyle profilde biraz sıkıntılar var. Profili yüklemiyor. Ama şöyle şuraya göstereyim arkadaşlar. Yani takipçilerimiz geliyor. 2000 takipçi siparişi verdik. Bir de işin güzel yanı arkadaşlar, bunlar kaliteli botlar yani. Hemen öyle kolay kolay silinmez. Yani diğer panellerle karıştırmayın arkadaşlar. Yani 3 lira 5 lira verip de aldığınız panellerle karıştırmayın. Cidden bu işin sahibi, yani bu panelin sahibi iyi yapıyor bu işi. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi unutmayın, yoruma kullanıcı adını bırakan 5 kişiye 5000 takipçi olacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.